You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Yıllık fotoğrafı.
Böyle mi? İyi görünüyor muyum?
Evet tabii.
Hey kızlar, hadi. Hadi kafeteryaya gidelim. Hadi poz ver Şek. Çok komik görünüyorsun.
Çok utandı.
Çok tatlı. Senden hoşlanıyor. Hayır, saçmalama.
Ah, temizlik yapmanın zamanı gelmişti.
<laughs> Zevkliydi.
Ha? Bak, görünüşe göre biri tüm kitaplarını çöpe atmış.
Yoksa aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Avokado tostu sipariş edeceğim.
Hey bakın, buradayız kızlar, gelin.
Bu ne dağınıklık.
Bu kimin kitabı acaba?
<laughs> Çatlayacağım. Bu fotoğrafların hangi yılda çekildiğini merak ediyorum.
Vay, şunun saçına bak. O kimmiş? Biraz üzgün duruyor. Ve kıyafeti ona hiç ama hiç gitmemiş.
Bekle bir saniye. Aa, bu Bayan Collect. Bayan Collect'in yıllığı bu.
Bir bakayım, inanamıyorum.
Evet.
Gerçekten onun.
Bu pozun bana neden tanıdık geldiğini şimdi anladım.
Tamam Daisy. Herkes senin kadar iyi poz veremiyor ve iyi giyinemiyor.
Harika bir fikrim var. Biz de kamp yıllığı yapalım mı, ne dersiniz?
Evet, harika bir fikir.
Ayrıca Narvin'in kamerası var. Eminim bize yardım edeceklerdir. Hadi.
Evet.
Bu çok tuhaf. Kimse imzalamamış ve Bayan Collect grup fotoğrafında yok. Çok yazık. Neyse, zaten belli ki hiç arkadaşı da yok.
Bunlar da ne? Sen ne yapıyorsun bunlarla böyle? Sana ceza vereceğim. Sınıfa git. Hayır, odana git. Hemen şimdi. Bunu tekrar görmek istemiyorum.
Bu da ne böyle? Bir yıllık mı? Neyin peşindeler?
Çocukların kameralarını vermesi iyi oldu. Şimdi sadece hazırlanmalı.
Vay canına! Tarzına bayıldım. Fotoğraf için bir şeyler alabilir miyim? Ben de mükemmel duracaklarına eminim. Nasıl poz verileceğini gösterir misin Daisy?
Evet, bana da.
Bana da.
Tabii ki. Her şeyi fotoğraf çekimine getirip size poz vermeyi öğreteceğim. Sahnede görüşürüz.
Hey Daisy, yardımın için teşekkür ederim.
Sorun değil. Arkadaşlar bunun içindir.
Kızlar, size fikrimi sunmak istiyorum. Yıllık hakkında. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlandım. Nasıl bu kadar sakinsiniz? Neyse ki Daisy aksesuarlarını kullanmamıza izin verdi.
Hem bize poz vermeyi de öğretecek.
Bu bir felaket. Hıçkırığım. Durduramıyorum.
Sakin ol. Güzel çıkacağız. Hadi.
<laughs> Evet, güzel çıkacağınızı garanti edebilirim. <laughs>
Hadi Daisy, odaklan. Artık zamanı geldi.
Başlamadan önce size bir şey soracağım. Yıllığı biri için yapmaya ne dersiniz?
Geldim.
Ciddi misin?
Vay, ne yapacağını biliyor.
Daisy, fotoğraflar için eşyalarını getirdin mi?
Tabii ki. Hepsi valizin içinde.
Bir dakika. Bu da ne? Bunu giyeceğimi sanma.
Evet, ilk kim geliyor?
Ben. Hadi başlayalım. Gerçek bir yıldız gibi poz vermeniz için birkaç numara göstereceğim.
Evet, tabii. <laughs>
Bu pozun adı omuzlar önde. Bu kazanan pozu. Popolar arkaya.
İnanılmaz. O kadar güzel ki fotoğraf çekmeden duramıyorum.
Şimdi sıra sizde.
<laughs> Ella ilk sen.
Büyük bir gülücük alayım Ella. Yapabilirsin. İşte bu.
<laughs> Bu kadarı çok fazla. <laughs>
Bacaklarını yukarı kaldır. Yukarı yukarı. Biraz da yana.
Git başımdan.
Bu da ne böyle? Hadi Lady, yapabilirsin. Hadi başlayalım. O pozu görebilir miyim? Elini beline koy. Popo dışarı. Kamera seni çok sevdi.
Dur, istemiyorum artık. Ayrıca yalan söyledin. Öne çıkan tek kişi olmak istedim ve bu yüzden bize bu çirkin şeyleri getirdin.
Neden bahsediyorsun? Valizime öyle bir şey koymadım ki ben.
Ha tabii, hayaletler yapmıştır.
Ciddiyim kızlar. Ne oldu bilmiyorum. Anlamıyorum.
Dur bir dakika. Bu...
Shadow!
Hadi.
Shadow'du demek.
Shadow valizimi değiştirdin.
Evet, bendim. <laughs> Çok zevkliydi. <laughs> Fotoğrafları göreceksin.
Bu yanına kar kalmayacak. Yıllığımızı mahvetmene izin vermeyeceğim.
Arkadaşlığımızı da.
Arkadaşlığın gücü adına.
Bıktım sizden.
Daisy, senden hiç şüphelenmemeliydim. Sanırım sana bir özür borçluyuz.
Hiç sorun değil. Biz Best Friends Forever'ız ve kimse bunu değiştiremez. <laughs>
Bu arada kızlar, size bir şey söylemek istiyorum.
Merhaba kızlar.
İnanamıyorum.
Peki fotoğraflarınızı özlediniz mi?
Canavara benziyorum.
Bıyığım mı var benim?
Bu nasıl olabilir ki? Daisy bile berbat. Shadow'un bununla bir ilgisi vardı.
Güle güle yıllık.
Ama bence gerçekten güzeller. Gel buraya Şek, bir poz ver.
Çok güzel olmuş.
Daisy, berbat çıkmışsın. İmzalar mısın?
Tabii.
Bayan Collect sayesinde artık güzel bir hatıramız var.
Ben de bununla ilgili konuşmak istiyordum. Peki şöyle yapsa...
<gasps> Bir fikrim var. Bayan Collect'e hepimizin imzaladığı bir yıllık vermeliyiz.
Evet, harika bir fikir Lady. Mükemmelsin.
Üzgünüm Stella. Sen ne diyordun?
Hiçbir şey. Bayan Collect'e gidelim hadi.
Evet, hadi.
Bayan Collect, size bir hediyemiz var. İşte yıllığımız. Hepimizin imzası var.
Yıllık mı dedin? Ama ben hiç... Ah, çok güzel olmuş. Çok komik çıkmışsınız.
Bayan Collect'le bir grup fotoğrafı çekelim.